Sarp.
Melek.
Çok korktum sana bir şey olacak diye.
İyiyim iyiyim merak etme.
Neyin var? Bilmediğim bir şey mi oldu? Niye buluştuk o zaman?
Seni kaçırmak için.
Bana oyun oynuyorlar dediğine göre senin şüphelendiğin birileri var.
Davut diyorum.
Davut mu? Niye ki?
Çünkü beni gömmek için esaslı bir sebebi var.
Neymiş o?
Sen.
Ben mi? Ne işi olur benimle?
Orasını sen söyle.
Suçsuzum diyorsun. Bütün kalbimle inanıyorum. Sen de buna inan. Benim senden öncem olmadı Sarp. Sadece sen. Öncesi yok. Sonrası da olmayacak.
Artık neye inanacağımı şaşırdım Melek. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Bilmece gibi konuşup durma Sarp. Ne demek şimdi bu?
Öyle işte. Sandığımız gibi değil gerçekler. Sen, ben, hiçbir şey. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Bak, zor durumdasın anlıyorum. O yüzden böyle konuşuyorsun. Ama toparlan artık. Bul sana kim oynuyorsa. Davutsa Davut. At önüne Celal babanın.
Bak belki bu son görüşmemiz. Çünkü Celal beni bitirmeden rahat etmeyecek.
Olmaz. İzin vermem buna. Konuşurum ben. İkna ederim onu.
Faydası olmaz Melek. Artık dönüş yok.
Yapacağım. Deneyeceğim ben bir şansımı.
Buna hiç vaktimiz yok Melek. Hem de hiç.